Birçok nedenlerle migren baş ağrısı artabilir ama tabii ki biliyoruz ki migren aslında insanın kendisinde olan, genetiğinde olan bir baş ağrısı. Ancak bu demek değildir ki migren kaderimizdir, biz bundan kurtulamayız. Migreni çok başarıyla tedavi edebiliyoruz. Bu atak sıklıklarını çok azaltabiliyoruz. Bu nedenle de hastalar çok konforlu bir hayat sürdürebiliyorlar migrenleri olmasına rağmen. Migrende atakları arttıran nedenler birçok doğrusu. Migren baş ağrısı öncelikle kadınlarda adet dönemlerinde artar. Bir de mevsim seçiyor migren baş ağrıları. Sonbaharlar ve ilkbaharlarda migren baş ağrıları artar ve bizim polikliniğimize migren başvuruları, baş ağrım sıklaştı diyerek hastalar polikliniğimize başvururlar. Yiyeceklerle artabilir, stresle zaten her türlü baş ağrısı artıyor. Stres her türlü baş ağrısını tetikleyici. Yiyeceklerden de hastalara peynirler, mayalı içkiler, narenciyeler, kabuklu kuru yemişler baş ağrısını arttırıyorlar ama hastaya hep sormak lazım. Tabii ki bunları bir genelleyip hastayı tamamıyla bunlardan mahrum etmek yerine hastanın baş ağrısını hangi yiyecekten arttırdığını bir sormak gerekiyor. Ona göre de hasta zaten kendisi bu yiyeceklerden sakınmayı öğreniyor. Bize de hangi yiyeceklerin baş ağrısını arttırdığı konusunda yol gösterici oluyor. Biz de ona göre bir tedavi ve bir plan çiziyoruz hastaya. Her hastanın baş ağrısı farklı şekilde tedavi edilebilir. Yani her migrene aynı tedaviyi vermiyoruz. Her migrene aynı şeylerde kısıtlamalar yapmıyoruz. Her migrende tedavi protokolümüz farklı olabiliyor. Çünkü migrenlerin karakterleri farklı. Bazıları auralı migren olabilir, bazıları common migren dediğimiz sıradan migren diyelim ki bence daha iyi sıradan olması. Çeşitli migren türleri de var daha nadir gördüğümüz. Migren atak sıklığı ayda 2 ya da 3'ten daha fazlaysa o zaman önleyici tedavi yapmak da gerekiyor. Eğer ayda 1-2 kadarsa sadece atak tedavisi yeterli olur ve hastanın her gün ve sürekli tedavi almasına gerek yoktur. Atak tedavileri de son derece başarılı da yapılabilir. Ancak 2'den 3'ten fazlaysa önleyici tedavi de yapmak gerekir. Her hastaya göre de önleyici tedavinin dozları ve şekli, kombinasyonları, ilaç kombinasyonları değişiyor. Daha da sık olan migrenlerde kronik migren dediğimiz ayda 15 günü ağrılı geçen hastalarda yine tedavimiz değişiyor. Burada migren botoks tedavisi Kullanılabilir. Çeşitli ilaç kombinasyonları yapılabilir. Antiepileptik tarzında ilaçlar da kullanılıyor migren önleyici olarak. Bir de henüz Türkiye'de ruhsatlandırılmamakla beraber monoklonal antikorlar gündeme geldi. Ayda bir kez enjeksiyonla migren profilaksisini başarıyla yaptığını biliyoruz. Ancak Türkiye'de henüz ruhsatlandırılmadı ama dünyadaki çalışmalar olumlu yönde ve FDA onayı almış bir tedavi şimdi elimizde yeni bir migren tedavi seçeneği olarak.